Evet, herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Balıkesir Erdek'ten sesleniyorum size. Motosiklet festivali gurusu bir kanal olarak yine bir motosiklet festivaline geldim buraya. Gelme sebebim aslında İstanbul'a çok yakın olmasıydı. üç yüz üç yüz elli kilometrelik bir mesafede hemen yakın olarak gidebileceğim, e, test ettiğim motosikletin de yol hislerini anlayabileceğim bir yer olduğu için buraya gelmeyi tercih ettim. Erdek'te de aslında ilk defa düzenlenen bir festival burası. Hemen şöyle giriş kapısını size göstereyim. Zaten neler olduğunu burada sıralamışlar. Birinci Erdek Motosiklet Festivali diye. Çok böyle tanıdık isimler yok. Çok ünlülerin olmadığı, çok bilinen bir festival değil ama yine de neler yaşandığını sizlere bu bölümde göstermeye çalışacağım. Şimdi girdiğiniz zaman Erdek Belediyesi'nin bir standı var burada ve otuz T L karşılığında kolunuza şöyle bir bileklik takıyorlar. Bu bileklikle birlikte festival alanına girmiş oluyorsunuz zaten. İsteyenlerin çoğu kamp alanlarına doğru e, girebiliyor motorlarıyla. Birçok kullanıcı da, birçok motorcu da burada gölgelik alanlara motorlarını koymuşlar. Her tip kullanıcının katıldığı bir festival burası. Açıkçası ben Erdek'te bu kadar fazla katılımcının olacağını tahmin etmiyordum ama tahminim şöyle: daha önce Alea Motosiklet Festivali'nde iki binin üzerinde bir katılımcı sayısı yakalanmıştı. Burada da yine aşağı yukarı bin beş yüze yakın katılımcı olacaktır diye tahmin ediyorum. Yarın bir daha onu değerlendiririz. Şimdi ben sizi festival alanına götüreyim. Çok büyük bir festival değil. Gezince siz de anlayacaksınız ne demek istediğimi. Daha sonra değerlendirmesini de yapacağız. Şöyle kameramı çevireyim, size göstereyim. Bir tane karavan çekecekti. Karavan görüyoruz, otomobil görüyoruz, motosikletler görüyoruz ve kamp alanları direkt buradan başlıyor. Gezgin Motosikletçiler grubu her zamanki gibi emekli gezginler grubu yine burada. Hoş geldiniz abi. Abi her festivaldesiniz maşallah ya.
Her zaman.
<laughs> İyi eğlenceler. Evet, burada girer girmez ağaçların altında büyük ağaçlar var Allah'tan burada. Hemen motosikletlerini çekenler kamp alanlarında, boş buldukları alanlarda kamplarını kurabiliyorlar. Merhabalar, iyi eğlenceler. Nereden geldiniz? Bursa'dan. Hoş geldiniz, iyi eğlenceler. Tekirdağ, Lüleburgaz, çok güzel. Burada Selçuk diyenler vardı. Nereden geldiniz? Bursa'dan. Süper. Herkes Bursa mı? Ha, gösterelim, tamam. Neymiş abi? Bursa Maxi Scooter Kulübü. Evet. Süper. Hoş geldiniz. İyi eğlenceler diyeyim. Aynı grup değil mi abi sende? Süper abi, iyi eğlenceler. Bursa'dan gelenler var. Şurada Şarköy Motosiklet Kulübü'nün bir flamasını gördüm. Hemen sağa çevireyim kameramı. Karavanlar var. E, arabalarını çekmişler. Böyle kocaman kocaman çadır kurmuş olanlar var. Yine motosikletlerini böyle sıra sıra dizip kamp alanlarına, böyle e, ağaç olmayan alanlara da kamp kurmuş olanlar var. Abi iyi eğlenceler. Nereden geldiniz?
Bandırma Elik.
Bandırma, yakınsınız yani. Tamam. İyi eğlenceler.
Şarköy, Tekirdağ, Şarköy.
Şarköy'den mi geldiniz? Vallahi helal olsun abi. İyi eğlenceler. Şarköy'den gelen abimizi de gördük. Sonra böyle kamp alanları böyle buraya doğru yayılıyor abi. Ağaç altında yer bulanlar ağaç altına, bulamayanlar böyle açık alanlara park ediyor. Hoş geldin kardeşim. Nereden? Bursa'dan mı?
Bursa'dan vallahi o kadar video seyredince canlı canlı.
<laughs> <laughs> Eyvallah, hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk, iyisin.
Çok şükür çekim yapıyorum şimdi. Görüşürüz, konuşuruz. Beni de tanıyanlar oldukça fazla, sevenler fazla. Bu sevgiyi görmek de beni mutlu ediyor bir taraftan. Buraya doğru böyle motorlar, çadırlar gidiyor. Sonra bu tarafa döndüğümüzde yine aynı şekilde sağ tarafa doğru böyle ağaçların altına doğru çadırlar gidiyor. Dün akşam, yani cuma akşamı festivalin aslında ilk günü burada güzel bir etkinlik oldu. Etkinlik derken konser oldu. Tanınmamış isimler, ben bilmiyorum yani daha benim tanımadığım isimler çıktı ve insanları bayağı eğlendirdiler, coşturdular. Çok güzel müzik yaptılar burada. Yani bana şunu söyletti. İlla ki bir festival yaptığınızda ünlü isim çağırmanıza gerek yok. İşinin ehli insanları bulduğunuz zaman da aynı etkiyi verebiliyor. <laughs> İyi eğlenceler. iki, dört, dört kişi. Güzel. <laughs> Merhabalar. Nereden geldiniz? Samsun mu? İstanbul. Oo güzel. Aynen. <laughs> İyi eğlenceler. Oo burada güzel. dokuz yüz on bir Arama Kurtarma Derneği'nin bir sıra sıra dizilmiş bir şeyi var. Bu hangi dernek acaba? Ben tanımadığım bir dernek. Merhabalar, hoş geldiniz. Nereden geldiniz hocam?
Buralıyız zaten. Bandırma, Erdek.
Ha, bura Bandırma'ya mı ait bu dokuz yüz on bir Arama Kurtarma?
Yok. Ulusal bir derneğiz biz. Ama Bandırma ve Erdek'te de var birimlerimiz.
Tamam. Süper. Siz ama Bandırma Merkezi temsil ediyorsunuz.
Evet.
dokuz yüz on bir Arama Kurtarma Derneği, hani bir tane makut vardı ya, onun bir başka bir versiyonu gibi düşünüyorum ben. Böyle festivallerde önemli insanlar diye düşünüyorum. Şöyle insanları da rahatsız etmeden bir tur daha atayım. Bakın buraya doğru böyle açık alanda da şey yapmış olanlar falan var. Karavanıyla gelmiş olanlar var. Doblosuyla gelmiş olanlar var. Abi nereden geldiniz? Balıkesir. Hoş geldiniz, iyi eğlenceler. Sahnenin yanına doğru da böyle kurmuşlar ki bu sahne gece bire kadar sürüyor. Bir zeytin ağacının altında konaklamış olanlar var. Güzel. İyi eğlenceler. Nereden geldiniz acaba? Balıkesir. İyi eğlenceler. Sahnemiz de böyle. Çok devasa büyük bir sahne değil ama gayet yeterli bir sahne gibi görünüyor. Şimdi buraya geçtiğimizde de yine çadırlar çadırlar, motorunu park etmiş olanlar, iyi eğlenceler. Burada Beylikdüzü Motosiklet Kulübü'nün flamasını görüyorum. Ta İstanbul'dan gelmişler Beylikdüzü'nden. Burada yine başka bir grup görüyorum. Efendim iyi eğlenceler. Nereden geldiniz acaba? Çanakkale mi? İyi eğlenceler.
İstanbul Beylikdüzü.
Gördüm sizi. <laughs> Nereden geldiniz? Bursa, Samsun. Samsun. Ne diyorsun? Hoş geldin. İyi eğlenceler.
Bir fotoğraf çekebilir miyiz?
Tabii abi, hemen çıkayım kayıttan. Eyvallah, teşekkür.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ne demek, iyi eğlenceler. Evet, benimle fotoğraf çektirmek isteyenler de oluyor tabii. Bu sevindirici bir durum. Hayabusa'yı görüyoruz burada. Bu ilk jenerasyon Hayabusa bu. Böyle ağacın altına gölgeye yapıştırmış. Hiçbir zarar gelmesin diye. Yani isteyenler böyle araçlarıyla, isteyenler motosikletleriyle, isteyenler de motosikletini dışarıda bırakarak böyle kamp kurabiliyorlar. Edremit Körfezi Motosiklet Kulübü var. Edremit de buraya yakın. Siz nereden? Edremit'ten mi gelmişsiniz?
Ayvalık Ekbok.
Ayvalık Eko.
Ekbok.
Ekbok.
Edremit Motosiklet Kulübü.
Süper, tamam. Kameraya da göstermiş olayım size, o yüzden sordum. İyi eğlenceler.
Evet, burada başka bir ekip var. Nereden geldiniz hocam? İnegöl'den. Hoş geldiniz. Köfte yediniz mi?
Her gün yiyoruz.
İnegöl köftesi. <laughs> Eyvallah, sağ ol. İyi eğlenceler. Bakalım mahalleci abilerimiz nereden gelmiş? Onlara bir yanaşayım bakayım. Abicim merhabalar, iyi eğlenceler. Nereden geldiniz acaba?
Çanakkale, Bursa.
Çanakkale Harley grubu musunuz?
Yani topluluğuz, evet.
Peki, iyi eğlenceler. Çanakkale'li Harley'cilerin de katıldığı bir grupla da konuşmuş olduk. Şurada Erdek Belediyesi çadırı yazan yerde içecek, yiyecek gibi şeylerin satıldığı bir stand burası. Burada oturup karşıdan sahneyi izleyebiliyorsunuz. Sonra geliyoruz standların olduğu yere. Aslında bu bölümün kısa olacak deme sebebimi size göstereceğim. Çünkü hani burası yerel bir festival. Böyle ulusal bir festival değil. Neden? Nedenini şöyle göstereyim. Bakın şu kadarlık bir şey var. Böyle hani pazar alanı gibi veya kermes gibi düşünün burayı. Böyle büyük firmalar yok. Büyük markalar yok. En büyük firma burada N G K firması var ki ben de motorumu, buraya gelirken kullandığım motorumu N G K firmasının önüne bıraktım. En büyük firma N G K. Hoş geldiniz, iyi eğlenceler. Kenan abimiz de orada, Kadir abimiz de orada, müdürümüz de orada. Biz burada oturuyoruz, eğleniyoruz. Göstermiş olayım size de. Dart turnuvası da var bu arada. Hemen yanında motosiklet tişörtleri satan bir firma var. Onun yanında Anlas'ı görüyorsunuz ama Anlas'ın yerel bayisi galiba. Yani Anlas e, distribütör olarak burada değil. Bir yerel bayinin. Hatta şurada yazıyor. Özkaba motorlu araçların kurmuş olduğu bir stand var. Liqui Moly, Anlas ve e, bu Jawa modellerini sergilediği bir stand var. Jawa'nın Scrambler modeli, C L üç yüz modeli, e, diğer beş yüzlük Enduro modeli burada ve burada çekim yapan bir abimiz var. Deniz abi, iyi abim, senden ne haber?
Kardeşim sağ olasın.
Görüşürüz, kolay gelsin. Hemen yanında da turuncu takip cihazlarının bir standı var. Ee, onlar da her festivale katılıyorlar. Motorlarını da önüne doğru çekmişler. Burada yine Erdek Belediyesi diyor ama içerisinde Gezgin Sele isminde bir abimiz stand kurmuş. Burada renkli saç örülür denilen böyle biraz daha böyle e, güzel şeyler yapan hanımlara güzel bir stand var. Burada yine başka bir stand var. Tişörtler falan satıyor. Bufflar, bandanalar. Kolay gelsin. Buradaki standta ne yapılıyor göremiyorum. Kapatmış çünkü. Rüzgardan dolayı bileklik falan satıyorsun herhalde. Takılar, bileklikler satan bir stand. Burada ne yapılıyor? Burada bayağı tesisat kurulmuş ya. Canlı yayın mı yapıyorsunuz abi? Ne yapıyorsunuz?
Canlı yayın, evet, röportajlar olacak burada.
Neresi?
Festivali tanıtacak e, Motosiklet Radyo T V için.
Ha, ha tamam, bizim Deniz abinin standı burası.
Yayın, canlı yayın. Evet evet.
Tamam, güzel, süper. Kolay gelsin. Burada da böyle bisikletleri falan koymuşlar. Merhabalar. Yine standların önünde de böyle motosikletler var. Standları kuran kişilerin motorlarını böyle buraya çekmişler. Suzuki aksesuarlarının satıldığı, sırt çantalarının satıldığı bir stand. Burada Maximo isminde motosiklet yağlarının satı, merhabalar. Motosiklet yağlarının satıldığı bir stand var. Hemen yanına geçelim. Makut'un başkanı yanımızdan geçiyor. Efendim iyi eğlenceler. <laughs> Makut da katılıyor. Şimdi sizin oraya doğru gidiyorum. Görüşürüz.
Makut'un da standı burada aynı zamanda. Makut biliyorsunuz bir arama kurtarma derneği. Motosikletçi gönüllülerin yapmış, kurmuş olduğu bir dernek. Burada Eyüp Oto motosiklet aksesuarları var. Burada bir dövmecimiz var. İsterseniz dövme yaptırabiliyorsunuz burada. Ve yine aynı şekilde bir tişört satan bir firma var. Kolay gelsin efendim. Ve bu sayede tekrar gelmiş olduğum yere girmiş oldum. Etkinlik alanı öyle çok büyük, devasa bir alan değil. Ee, çok büyük bir festival değil. Ama yine de Erdek için, yani burası için, bu taraf için düzenlenmiş ilk festival olması ve oldukça fazla ilginin olması da gerçekten dikkat çekici. Şimdi tuvaletlerin olduğu yere gidelim. Tuvaletleri nasıl? Duş imkanı nasıl? Deniz imkanı var mı? Bunları da size göstermeye çalışayım. Şurada bir bayan, bir de bay duşu var. İki kabinden oluşan. Tuvalet olarak da kullanılıyor mu bilmiyorum. Şimdi arkaya geçelim, göstereyim size tuvaletleri de. Bir festivalde en önemli şey bence eğer kamp atıyorsanız, çadır kuruyorsanız tuvalet ve banyo ihtiyacının karşılanabiliyor olması. Ee, şöyle arkaya doğru dolaştığımızda burada da yine kamp atmış başkaları var ve bay bayan V C'ler de şu şekilde. Bunları da göstermiş olayım. Hani kapısı kırılmış. Tuvaletler böyle hani bakımsız biraz. Hani şey tuvaleti gibi, plaj tuvaleti gibi düşünün. Deniz tuvaleti gibi düşünün. Diyeceksiniz ki ya olabilir abi, hani denize girilen yerde çok da böyle temizlik aramamak lazım. Duşunu al çık falan. Denize nerede giriyorlar onu göstereyim size. Evet, şurada çok güzel böyle dekoratif yapılmış, iki denizin birleştiği yer gibi bir Halici birleştirir gibi bir köprüyü görüyorsunuz ve üzerinde fotoğraf çektirenler var. Hemen sol tarafa döndüğümüzde de böyle bir yarımada gibi böyle bir çıkıntı var denize doğru. Burada böyle masalar falan atmışlar. Tıpkı böyle Ege havası gibi. Sanki bir Ege tatil kentine gitmişsiniz gibi bir yer burası ve gerçekten çok güzel bir yer. Ama biraz hani bakımsız gibi de görünüyor. Şimdi plajın olduğu yeri göstereyim. Deniz imkanının olduğu. Şurada görmüş olduğunuz yerler tamamen deniz, plaj, ücretsiz girilebiliyor. Hemen çıkıp e, duş alabiliyorsunuz o arka göstermiş olduğum yerlerde. Şu yeşil ağaçların olduğu yerin arkası aslında organizasyonun, festivalin düzenlendiği yer. Yani denize çok yakın. Deniz nasıl? Çok güzel abi. Lan şahane de madem niye girmedin? Hani Ala'da denize girerek başladın işe. Burada niye öyle başlamadın? Vallahi ne yalan söyleyeyim. Sabah kalktığımda hiç böyle içimden bir denize gireyim de bir baş atlayayım isteği uyanmadı. O yüzden girmedim. Belki yarın sabah bir denize girer öyle çıkarım yola. Öyle geri dönerim. Yani aslında mekan güzel bence. Hem ağaçlıkta alan olması, kampların, çadırların kurulduğu yerde ağaçların altına kamp kuruluyor olabilmesi. Erdek'in e, tarihi ve turistik açıdan önemi. Çünkü Erdek hani bu bölge için, bu Bandırma bölgesi için, Marmara'nın e, güney tarafındaki bölge için aslında çok e, turistik bir yer, bilinen bir yer. Dolayısıyla Erdek'te olması bence avantajlı. Ama bazı eksiklikleri var. Onları daha sonra sizlerle e, yarın e, buradan ayrılırken değerlendiririm. Yani mekan güzel.
Bu arada tabii gezerken gezgin sele standını size göstermiştim ama hani içeriği hakkında çok bilgi vermemiştim. Gezgin sele deyince aklına ne gelir? Motosiklet selesi gelir. Ama abimiz burada tesisatını kurmuş. Abi isim neydi?
Abdullah ismim.
Abdullah abim kurmuş tezgahını. Burada gelen müşterilere böyle kılıflar dikiyor, çantalar dikiyor, seleler yapıyorsun değil mi abi?
Evet. Fileler mesela genelde motorlara olmaz.
Aha.
Ben e, kesip biçiyorum bunu. E, evet.
Şöyle fileler.
Bunları ayarlıyorum ben. Olacak şekilde sokuyorum.
Şu fileyi kaça yapıyorsun mesela abi?
Bu mesela yüz lira.
yüz lira.
Evet. En büyük file mesela. Bunu alıyorum.
Aha.
Bunu ikiye parçalıyorum. Bunu kumaş niyetine kullanıyorum. Ona uyduruyorum.
Ay süper abi. Süper. Dedim ki abi bana şunun işte selesini, filesini yap, örtüsünü yap, kılıfını yap dediğimde yapabiliyor musun?
Evet. Şimdi şöyle e, mesela şuradan göstereyim.
Göster abi ya. Orijinal malzemeye çok yakın bir malzeme gibi görünüyor.
Tabii tabii çok yakın malzemeler buluyoruz. Yani elimizden geldiği kadar mümkünse aynı malzemeyi bulmaya çalışıyorum. İsteyenlere gruplardan ulaşıyorum. Çaktırabileceği birisi varsa bunu alıyor benden. Kendi e, semtinde bir herhangi bir döşemeciye bunu çaktırıyor.
Aa sen hazır selenin bu şeyini, dikilmiş halini, ham halini gönderiyorsun.
Evet, aynı şekilde.
Çaktırma dediğinde zımb- e, zımbalama.
Bunu söküyorlar, kılıfını, eski döşemeyi söküyorlar.
Evet. Evet.
Böyle zımbalıyorlar. Bu, bu işin e,
Abi süper. Her marka modele göre var mı?
yapmaya çalışıyoruz tabii ki. Ya, ya.
Ya sormaları lazım diyorsun abi.
Hazır olarak daha önce bana geldiyse ben o eski e, kılıftan kalıp çıkartıyorum.
Ha.
O yüzden genelde oluyor bende.
Abi teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Rica ederim.
Güzel bir hizmet veriyorsun. Sağ olasın. Kolay gelsin.
Kolay gelsin size de.
Evet, N G K'nın uluslararası dart atma yarışması başladı. Festivalin önemli etkinliklerinden bir tanesi. Hanımefendiler deniyorlar şu anda. Harleyci hanımefendiler. Tebrik ederim. üç karavanayla birlikte güzel bir <laughs> seri yakaladınız. <laughs> Oo. Alkışlıyoruz. Bravo.
On beşte yavaş gitme yarışması var.
Anne burada yanlışlık var. Bu en yüksek puan oldu. En aşağı puan olmadı.
Bir, iki, üç, başla.
Şimdi bir yarış, yavaş gitme yarışması var. Festivallerin standardı. Şu anda iki kişi katıldı farkındaysanız. Geliyorlar diğerleri de. Bir Dominar bir de C B F yüz ellici abimiz yarışıyor. Dominarcı direniyor. C B F'ci abimiz biraz hızlı gidiyor. Dominarcı elendi.
Yandı, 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 tamam.
Biraz da tabii kalabalık gelmeye başladı ufak ufak. Yarış başlayınca ilk yarışta kimse yoktu. Sonra yarışın başladığını görenler tabii çok güneş olduğu için ufak ufak gelmeye başladılar.
Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Bir gaz sesi duyalım, gaz sesi duyalım hep beraber, gaz sesi duyalım.
Tamam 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 tamam.
<laughs> Adam çıldırdı.
Teşekkür ediyoruz. Evet, başlıyoruz. Bir, iki, üç, başla.
O artistliğe bakalım Kawasaki, Kawasaki sürücüsü bakalım ne yapacak? O kadar artistlik yaptı. Evet, C B F'ler elendi.
Sol taraf.
V-Strom ne olduysa öyle uçtu gitti. V-Strom, Triumph Tiger, V-Strom elendi.
Son iki, son iki.
Kawasaki ve Triumph Tiger arasında geliyor.
Oluyor mu? Bitti.
Evet, Triumph Tiger sekiz yüz kazandı.
Alalım bir redline'ı. Alkış. Başlıyoruz.
Evet, ilk jenerasyon Hayabusa'larla yavaş gitme yarışına katılan iki tane Apache ruhlu kardeşimiz.
Bir, iki, üç,
İlk Hayabusa elendi zaten daha çıkarken ama başlayamadığı için devam dediler.
Devam, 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 devam. Başla o.
Bakalım hangisi kazanacak. bin üç yüz kırk C C'lik üç yüz kiloya yakın motorlarla yaptıkları yavaş gitme yarışında bakalım galip kim olacak. Ve turuncu Hayabusa elendi.
Artık seninle duramam. Bu akşam çıkar giderim. Hesabın kalsın mahşere. Elimi yıkar giderim.
Oğuzhan birbirine girdi. Oğuzhan birbirine girdi. Allah geçmiş olsun diyoruz. Evet. Halat koptu ve yerlerde Osman Bey çekmeye devam ediyor. Erdek.
Evet, gündüz halat çekme ve yavaş gitme yarışlarından sonra saat on yedi gibi bir kortej yapacağız dediler şehir merkezine. Hani festivallerin standardıdır. Şehir merkezine böyle veya tarihi turistik yerlere kortej yapılır. Ben dedim ki yani boş boş oturmaktansa, canım da sıkıldı biraz, ne yalan söyleyeyim. Boş boş oturmaktansa gideyim, korteje katılayım, bakayım. Hani katılımcı sayısına bakayım, ne bileyim. Belki farklı bir şey yakalarım diye. O yüzden motora bindim. Şurada durayım. Korteji size göstereyim. Evet, Kawasaki Apache arkadaş her zaman olduğu gibi Redline'da gidiyor. Aşağı yukarı elli kişilik bir kortej bu.
Demir atlı süvariler. Şimdi önümde görüyorsunuz kasksız binen arkadaş, onun artçısı. Onun önünde yine kasksız binen arkadaşlar. Te- telefonu kulağına dayayıp konuşanlar. Şu şekilde. Bunlar abi doğru şeyler değil. Ha, bu arkadaşlar bunun farkında olmayabilir ama eğer bir organizasyon çatısı altında böyle bir kortej düzenleniyorsa düzenleyen organizatörlerin bu konuda uyarılar yapması lazım bence. Arkadaşlar kaskınızı takın. Donlu atletli çıkmayın. İyi bir imaj çizelim. Güzel bir imaj çizelim. Fermuar sistemine uyalım. Red line'a girmeyelim diye öncesinde bir uyarı yapmaları gerekir bence. Ee, Aliağa'da bu yapılmıştı. Aliağa'daki e, daha böyle şey bir kortejdi. Güzel bir kortejdi. Bu kortej için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Ne olur kızmasınlar bana. Mecburen bu gördüklerimi söylemek zorundayım. Yalnız Erdek merkez o kadar tozlu ki, yol yapım çalışmaları o kadar fazla ki bir belediye başkanının katıldığı bir kortejde <laughs> yolu sulamışlar abi. Islatmışlar yani. İlginç bir tezatlıkla karşı karşıya kalmış durumdayım şu anda. Belediye başkanı bu kortejde yerler ıslatılmış. İki teker kortejinde. İlginç. Yazık. Yazık vallahi. Bir tane adam bu kadar adamın hakkına giriyor ya. Bak şu şeyle. Red line'la. Yazık vallahi yazık. Evet sevgili arkadaşlar, elli yüz liralık yakıt tükettikten sonra hep birlikte tekrar kortej alanına geri geldik. Pardon, festival alanına geri geldik. Yani <sighs> çok mantıklı, makul bir şey olmadı bence. Çok <laughs> hoşlaşmadım. Ya şey de demek istemiyorum abi, yani sonuçta e, hani ne bekliyorsun abi, yani korteje gidip de ne yapacaksın? Ta- takla mı attıracaksın insanlara, ama çok da böyle bir anlamlı bir şey olmadı yani, onu da söylemek istiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, akşam şu anda saat on dokuz otuz civarında.
altı adet. Anlasam bir takım motosiklet, motosiklet lastiği. Onur motosikletten bir adet kask, bir adet mont.
İnsanlar tabii güneş gidince böyle sahnenin olduğu yere toplandılar ve burada çekiliş başladı.
Mont çok güzel, hoşuma gitti. Kask içeride.
Klasik festivallerin klasiğidir.
Evet. Ee, Onur motosikletten de bir adet kask, bir adet mont dedik.
Katılımcıların hediye etmiş olduğu hediyelerin çekilişe dağıtılması seremonisi var şu anda.
Tamam. Ee, daha da var gibi duruyor. Tamam.
Daha sonra konserler başlayacak ama bir şey söyleyeyim.
Evet. Güzel hediyeler değil mi?
Öyle bir rüzgar çıktı ki, öyle bir rüzgar çıktı ki insanlar rahatsız oldu ve git, gitmeye başlayanlar oldu.
Evet mi? Evet. Bu konser alanında iki kişiye taşı. Ne? Çocukları da düşünmüşler.
O kadar fazla rüzgar çıktı.
yediye kadar dondurma ücretsiz de biliyorsun.
otuz iki kilometreymiş rüzgarın hızı.
Yediniz mi dondurma?
Merhabalar.
Kaç tane?
Hani normalde festivallerde genelde böyle e, çayırlara, çimenlere uzananlar bütün kalabalığı gösterir.
Altı tane. Bir tane yiyebiliyordunuz. Beş tanesinin parasını arkadaşlardan alırız. <laughs> Afiyet olsun.
Burada o kadar fazla kalabalık olmadığını da bu sayede görmüş olalım.
Çok güzel. Evet, bu arada kimler var kimler var? Evet.
Şöyle.
Seferiler var. Seferiler grubu aramızda olacak.
Sevgili arkadaşlar, size çok özel bir şey göstereceğim. Motosiklet sevdasının nasıl bir şey olduğunu aslında ispatlayacağım size. Şöyle çevireyim.
Şafak abinin yüzünü göstermeden protez ayağını göstereyim ve yüzünü de göstereyim.
Yo, onda da sıkıntı. Merhaba.
Abi geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Kaç yıl oldu bu olay olalı?
Yedi.
yedi sene önce nasıl kaybettin?
Motosiklet kazası.
Peki e, motosiklet kazasından sonra protez taktıktan sonra hala motosiklet sürüyor musun?
Bir süreç vardı. Yani proteze uyum süreci vardı. Uyum süreci geçtikten sonra ben kazadaki motosikletimi satmıştım. Hemen akabinde bir motosiklet aldım. E, o gün bugündür hala da motosiklet kullanıyorum. Yani yedi yıldır aktif olarak hala da motosiklet kullanıyorum.
Yani protezli kaç yıldır kullanıyorsun?
yedi.
yedi yıldır protezli kullanıyorsun.
yedi yıl. Tabii.
Bir zorluk yaşıyor musun abi?
Yo hayır, şöyle oldu. Sadece tek e, farklılık şu oldu. Ben e, kaza yaptığımda Enduro kullanıyordum. Enduro'da şöyle bir sıkıntı var. Yani ya da diğer motosiklet fark etmez. Yani tekte ayağımı e, kıvırmak zorunda kaldığım için e, soketin arkası rahatsız ediyordu. Mecburen Max Scooter'a geçtim. Yani tek fark o.
Ha, yani ayak freni olmayan bir motosiklet kullanıyorsun o zaman.
Aslında e, bir süre inat ettim. Yani arkadaşlarımın e, Enduro'larını aldım. İşte İzmir'e gittim, Bursa'ya gittim.
Onu da kullandın yani, ayak freni olanı.
Kullandım, kullandım, kullandım.
Kullanabil oynatabiliyorsun ayağı yani.
Şunun farkına vardım. Yani uzun yolda çok rahat olmuyordu. Soketten dolayı ya batıyor çünkü. Yani e, pegin üstünde kıvırmak zorunda kalıyorsun.
Ha.
Sonra arkadaşlar da bana dedi ki ya sen abi neden hala da Enduro'da ısrar ediyorsun? Yani sana bir scooter alalım. Çok daha keyifli olacak.
Ne var scooter şu anda?
Şu anda Max scooter var. dört yüzlük bir scooter'ım var benim. Kim, Kymco, yok Kymco dört yüz var.
Yamaha X Kymco Now Exciting.
Exciting, Exciting dört yüz var.
Ha.
Yani o gün bugündür hala kullanıyorum. Yani çok uzun yollarda yapıyoruz. Ben yani Karadeniz turu da yaptım, Kapadokya yaptım, işte Antalya yaptım iki üç kez.
Geçmiş olsun denmez böyle bir durumda. İ- Hayır, çok olmuş.
Çok çok oldu geçeli. <laughs> Eyvallah.
Ee, çok güzel bir örneksin. Bu anlamda e, bitirelim, böyle bitirelim yani.
Evet. Yani evet.
Güzel bir örnek olduğun için, motosiklet sevdasını güzellikle gösterebildiğin için abi.
Eyvallah, eyvallah.
Teşekkür ederiz, sağ olasın.
Rica ederim.
Yaz dostum. Ne kadar çok aşka intizar eden ben de. Bravo! Ben de özledim, ben de resmim var şu an elimde. Sana koşmak istedim, derman yok bize.
Evet sevgili arkadaşlar, festival alanından ayrılırken kapanış anonsunu çekiyorum. Çünkü festival alanında dün akşamdan kalma çirkin görüntüler olduğu için hiç o işe girmemek adına direkt yolculuk sırasında kapanışı yapacağım. Kısacık yapacağım, çok uzatmamaya çalışacağım elimden geldiğince. Çünkü Erdek çok güzel bir yer. Erdek'te bu festivali düzenleyen adamlar çok güzel adamlar. O yüzden kimsenin hakkına girmemek adına, çok fazla eleştirel olmamak adına Kısacık yapmaya çalışacağım. Ama yine de eleştirmek zorundayım. Çünkü hani bu bir festival değil, bu bir yerel bir etkinlikti. Benim aklımda kalan bu oldu bu festivalden. Çünkü profesyonel bir ekibi olmayan, profesyonelce düşünülmemiş bir e, etkinlik olarak gördüm ben bunu. Özellikle başkanını gördüğümde zaten bu beni doğruladı. Başkan bir aşağı koşuyor, bir yukarı koşuyor. Bir yerden bir şeyin kaydını alıyor, öbür taraftan hediyeleri dağıtıyor, öbür taraftan yapılacak etkinliği organize ediyor falan. Bir baktım abi, dedim ki kendi kendime, yahu dedim bu <laughs> festivalin sadece şeyi organizatörü hani başkan mı, tek adam mı yani, tek adam mı yapıyor bu işi? Dedim, ne yalan söyleyeyim. Eğer bir festival düzenleyecekseniz profesyonel bir ekiple yapmalısınız. Profesyonel ekibin birlikte kolektif hareketiyle ortaya çıkar festivaller. Tek kişinin çabasıyla olacak iş değildir. Bu nedenle yerelden öteye geçememiş, profesyonel olamamış amatör bir festivaldi bu bir. İkincisi, eğer bir festival düzenliyorsanız festival alanında yeteri kadar tuvalet, banyo, duş, su gibi ihtiyaçların karşılanacağı şeyler var mı yok mu? İlk yapmanız gereken şey, ilk organize etme, etmeniz gereken şey aslında budur. Çünkü oraya bin veya binden fazla kişi katıldı. Tuvaletler rezaletti, duş alanları rezaletti, çevre temizliği rezaletti. Ve gelen insanlar Allah'tan motosikletçi olduğu için, alışkın olduğu için buna çok fazla aslında ses etmediler. Yani iki tane dört tane tuvalet abi yeterli olur mu? Koskoca festival için. Akış profesyonel değildi çünkü düşünsenize cumartesi günü festivale gelmişsiniz. Saat birde diyorlar ki şey var, yat turu var beşe kadar. birden beşe kadar. E abi ben yat turuna gideceksem birden beşe kadar niye festivale geleyim ki? Ben herhangi bir yerde de giderim yat turuna yani. Festivale gitmemin anlamı yok. Adam bizi esir etti ya vallahi. Dolayısıyla akış da profesyonelce değildi. Bunun haricinde de hani kamp alanı güzeldi. Çadır alanları güzeldi, ağaçlıklıydı ama yine her festivalde gördüğümüz gibi maalesef abi hani motorunu sokanlar, arabasını sokanlar, o karma karışıklık olayı var ya, e, hakikaten öyleydi. Karma karışık bir alana sonradan evrildi ilk başta sakin olmasına rağmen. Dolayısıyla bu anlamda da düzensizdi, derli toplu değildi. İyi niyetli bir etkinlikti bu. Hani tabii ki hani para kazanalım, aman e, cebimize para atalım etkinliği değil. İyi niyetli yapılmış Erdekli motosikletçilerin organize etmiş olduğu, belki de bu kalabalığı beklemediği, bu kadar fazla talebin göreceklerini kestiremedikleri bir festivaldi. Dolayısıyla festival değerlendirmesini böyle yapmış olayım. Çok fazla böyle emeği geçenlere haksızlık etmiş olmayayım. Sonuçta biz de eğlendik, oturduk, sohbet ettik, muhabbet ettik. Ama bir taraftan da hani insan üzülüyor. Böyle bir yere gelince hani daha profesyonel, daha başarılı bir şey görmek istiyor insan. Göremeyince üzülüyor tabii ki ama eğlendik mi eğlendik. Bir araya geldik mi geldik. İyi ki düzenlendiği için acemilikler çok fazla vardı. Mutlu olmayan çok fazla e, motosikletçi vardı. Onları görmüş oldum. Umarım seneye düzenlerlerse eğer Ee, ki sanmıyorum. Seneye hani çünkü düzenlerlerse etkili bir şeyler yapmaları lazım. Bu seneki gibi olursa bu sene gelen kitlenin seneye tekrar geleceğini pek zannetmiyorum. Kendi adıma en azından öyle söyleyeyim. Başkası adına konuşmayayım. Hani seneye Erdek dediklerinde abi ben geçen sene gittim çok hani iyi değildi diye bir fikir var şu anda benim kafamda. Dolayısıyla hani seneye düzenlerlerse etkili bir şeyler yapmalılar ki hani tekrar gelelim. Bir de abi şu belediye başkanı işine değineyim. En son hatırlıyor musunuz? Aliağa'daki festivale gitmiştik. Belediye başkanı bütün standları gezdi. Tek tek tokalaştı. Hoş geldiniz dedi. Bizi ağırladı, karşıladı falan demiştim. Abi buradaki belediye başkanı hiç bizimle muhatap olmadı. Yüzümüze bile bakmadı yani. Tam bir siyaset adamıymış buradaki belediye başkanı. Onu da hani özellikle belirteyim. Aradaki fark görünsün diye. Siyaset yapmıyorum, yanlış anlaşılmasın. Hangi partiden olduğunu bile bilmiyorum ben. Ama burada biraz da hani ee, şey devreye giriyor. Farklılıklar ortaya koyuluyor yani. Belediye başkanına da selamlar, saygılar iletelim. Umarım ki senin kalbini kırmamışımdır. Umarım emeği geçenlerin emeğini böyle yok yere hiç yere saymamışımdır. Teşekkür ediyorum hepsine bu güzel etkinlik için, organizasyon için. Umarım daha iyileriyle, daha başarılı festivallerle görüşmeyi diliyorum. Rüzgar oldukça arttı. Sesim de az gelecektir. Böylelikle bu bölümü kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.